Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Alina Boz sevgilisi Mithat Can Özer'le birlikte Bodrum tatiline çıktı. Bodrum'da tatilinin tadını çıkartan çiftten yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Alina Boz, Sezen Aksu'nun oğlu olan Mithat Can Özer'le 3 yıldır birlikteler. İstanbul'da kameralar önüne çıkmayan çift Bodrum'da tatilin tadını çıkardılar. Yepyeni görüntüleri geldi. Alina Boz'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.